Videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cedinikli bir mage karakterdeyim. Bu karakteri yeni satın aldım. Ya Mage PK'yı gerçekten çok merak ettim arkadaşlar. Böyle Mage'e dönmek gibi bir niyetim yok arkadaşlar. Bu gerçekten zor bir ihtimal. Ancak PK'sını deneyimlemek istedim. Sizlere göstermek istedim. Bakalım bu bölümde Cubun halimize itemleri birazdan göstereceğim. Mage PK partiye dahil olacağız. Bakalım görevleri nasıl yapıyorlar? Göründüğü kadar kolay mı zor mu? Bunların hepsini görüyor olacağız arkadaşlar. Ama tabii ki de her videoda olduğu gibi yine bu videoda çekiliş yapalım arkadaşlar. Yine bir kişiye 1000 Rise Cash verelim. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğeniyorsunuz. Bu videoya yorum atıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Yorum attınız, beğendiniz ve abone oldunuz. Bu üç şeyi yaptığınız anda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Yorumlarda çekilişe nasıl katılıyoruz diye soranlar oluyor. Bu üç şeyi yapmanız yeterli arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu bölümün sonunda geçen hafta, daha doğrusu bir önceki videoda yaptığımız çekilişin sonuçları var. İzlemeyi unutmayın. Belki çekiliş size çıkmıştır arkadaşlar. Neyse abi videoya başlayalım. Diyecektim ki abi hemen atalım, hemen itemleri gösterelim. Bahsetmeyi unuttum. Abi dediğim gibi CUBUN Mage abi bu. Yani Cubun'dan kastımız nedir? Ezik abi. İtemleri çok kuvvetli değil anlamında arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 8 leather setimiz var. MP basılı, hiçbir şekilde rünümüz de yok bu arada. Gerçekten inanılmaz. Bunun dışında Mystic 5 parça var. Hepsi ama hepsi artı 0. Mystic Pendant'ımız da var gördüğünüz gibi ve Belt of Wisdom artı 3 var. Bu karakter tamamıyla MP yönelik olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir defansif eşyası yok arkadaşlar. Elimizde de Luna's Fire Rod artı 9 var diyecektim ki tabii ki de artı 6 arkadaşlar. Çünkü biz Cubun Mage'iz. Yani bu şekilde bir karakter yaptım. Çok para harcamadım. Şöyle 2-3 GB hepsini hallettim galiba ya. 5 GB falan da olabilir. Bilmiyorum. Yani aşağı yukarı 5 GB'lik bir karakter diyebilir miyiz buna ya? Bu 3.5. Bu 3 GB aldık bunu. Bu da 2 GB. Ha, 5 GB. Yani 7-8 GB bile tutmaz bence. Ya bu şekilde bir karakter benim gözümde Cubun arkadaşlar. Canımız 2303. Gerçekten çok kötü. Bakalım neler yapacağız. Yani birazcık daha GB yatırmak istesem sanıyorum ki şunu artı 7 yapardım. Şuraya Longevity Belt artı 2 yapardım. Şu mistikleri tutardım, artılardım belki. Şuraya Chaos Ring'le ring yapardım falan filan. Yani canımı arttıracak şeylere yönelirdim diye düşünüyorum. Çünkü can çok düşük abi. Bu ne abi? Bu nedir ya? Benim okçunun 5K'nın üzerine canı var arkadaşlar. Buffsız halde bunun yarısından bile az canı var. Gerçekten çok kötü. Şu kostümlerimize de aslında HP basmak iyi olabilirmiş arkadaşlar. Neyse abi karakteri tanıttık. İlk kez mage oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Bakalım kolay mı zor mu? Haydi iyi seyirler. Arkadaşlar şu an bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Herhalde buraya vuracağız. Komutçu ne derse siz onu duymuyorsunuz ama ben onu yapmaya çalışacağım abi. Bakalım bakalım ses kirliliği olmasın diye sadece kendi sesimi veriyorum. Bakalım abi ya şunları atacağız, bunu basacağız, bir şeyler yapacağız. Zaten komutçu söylüyor. Gel benimle dedi, hemen gidiyoruz abi. Burada dur dedi. Sollu çıkacağız. Koştuk koştuk koştuk. Vurdum.
Of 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 of, vurdum bunda. Abi öldük ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Hemen kalkalım. Güzel bir 5-6 kill bir anda geldi. Çok kaldıramadık sanki. Ali beni çeksinler diye bekliyorum. Yine vuracağız abi. 5 kill almışız. Yani bana en azından 5 kill geldi sadece. Bekliyoruz şu an. İçine girdik abi. Haydi bakalım be. Vurduk. Bir tur geri çıktım. Aman abi aman. Evet abi yine vuracağız. Yine vuracağız. Yine vuracağız. Yine vuracağız. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım, bekliyoruz. Evet abi geldik şöyle. Abi öldük ya. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Orada hem komutçuyu dinleyip hem konuşmak gerçekten zor geldi arkadaşlar. İlk kez oynuyorum bir de. Boss'u ölmüşüz galiba. X gitmiş. İnanılmaz abi. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Eyvah, eyvah, eyvah. Vurduk abi şu meclere. Abi çok güzel be. Mükemmel alıyoruz killleri. Çok keyifli, çok güzel. Haydi bakalım, haydi bakalım. Yeşile dön dedi. Tamam. Parti başkanı şu an bekliyoruz. Şuraya yine vuracağız herhalde ya. Geldik abi şöyle hemen. Şunu şöyle biraz alacağım. Evet abi. Şu an komutçuyu takip ediyorum. Sağlı yürü dedi. Eyvah. Bakalım nereye vuracağız? Abi komutçu olmak mage'de bence daha zor bu arada. Koşuyoruz şu an arkadaşlar. Galiba vuracağız artık. Haydi bakalım, haydi bakalım. Staff at dedi. Ben tabii staff bulmayı bulsam ha çok güzel. Aa, ben vuramadım. Ben vuramadım. Neyse kill geldi abi. Kill geldi. Güzel. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ya orada ben geç gördüm ya. Çok iyi duyamıyorum konuştuğum için. Sesini hatta biraz açayım abi onun. Abi dümdüz koş dedi. Hiç durma dedi. Abi vurduk buraya. Çok güzel. ZT at dedi. Oo çok güzel, çok güzel. Hop o da öldü. Oğlum tekli çok fazla vuruyor lan. 1600 vurdu baksanıza. Bir de cubunuz yani. Artı 6 falan var. Yok abi buraya yetişemedik. 1'e geç dedi. 1'e geçiyoruz abi. Abi çok fena kill kaldırdık. Abi aman aman aman. Şöyle staff at dedi. Çok güzel, çok güzel staff at dedi. Abi staff at diyor ya mesela. Hemencek ben geçemiyorum abi. Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi ne yaptım çok bilmiyorum ya. Neyse. Evet abi şu an yine takip ediyoruz. Oğlum hemen kill bir görevi bitiyor ya. Mage hakikaten güzel arkadaşlar. Keyifli. Şu ana kadar deneyim o yönde en azından. İlk PK'm dediğim gibi. Şu herife vuracağız. Vurduk. Çok güzel. Çıktık abi. Aha buradan vuracağız herhalde arkadaşlar. Hemen koştuk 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 koştuk. Buradan vuracakmışız abi. Ah tozum bastım yanlışlıkla, neyse. Haydi bakalım. Evet. ZT oynuyoruz abi. Haydi vuruyoruz buraya. Haydi. Vurduk.
Şöyle vurduk abi. Çok güzel. Vurduk abi. Oh, bir iki kill geldi yine. Güzel güzel güzel. Oo, buraya da vuracağız galiba abi. Buradan da birileri kovalıyor mu acaba? Ne oluyor? Dur bakalım. Ya sanki komutçu sesini versem daha iyi olabilirdi ya. Bilmiyorum abi. Yorumları yazarsınız nasıl daha iyi olur. Arada sırada Mage PK videosu atacağım gibi arkadaşlar. Abi kafamıza vuruyoruz şu an. Dur bakalım. O herif ölür herhalde. Çok güzel. Şöyle vuralım. Abi geliyorlar. Abi staff giriyoruz. İçimize giriyor asaslar, çok fena ya. Skill'leri yeni dizdiğim için mesela staff skill'im F2'de mi değil mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir arıyorum o skill'i mesela. Alışmam da gerekiyor. Öyle bir şey yapmamız lazım. Abi şu adamı tekledik. O çok güzel tekledik be. Tekledik dedim zaten, hakikaten teklendi herif. Çok vuruyor kanka bu ya. Gerçekten çok vuruyor. Bir bowl'a bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım orada bir şey var mı? Burası kalabalık gibi abi. Güzel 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 güzel. Sol alta döndük. Buraya vuracağız gibi. Vurduk abi. Hadi bakalım. Oh çok güzel. Hemen abi şimdi bu tarafa da vuracağız galiba. Bak burada da adamlar var. Maviye çıkıp aha transfer'i var. Bunu belki tekler miyiz? Yok, tekletmedi abi. Abi invizi bastık. Bakalım bu sefer vurabilecek miyiz? Eyvah eyvah. Burada da mage'ler var bu arada. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bekliyoruz abi. Bekliyoruz. Vurduk. Of. Abi çok güzel aldık kill be. Abi bakıyorum. Aldık herhalde bir 15 kill falan aldık abi. Güzel güzel güzel. Evet abi önümüz dolu. Haydi. Vurduk abi. Çok güzel. Z tek at dedi. Vurduk abi. Çok güzel çok güzel tekleme, çok güzel. Şu herifi bir tekledik. Çok güzel be. Abi gate bile atamıyorlar. Çok iyi. Taşa vuracağız. Abi çok güzel be. Sonunda biz aldık. Aha öleceğim ya. Vurduk abi buraya. Of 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 çok güzel be. Abi görev bitti lan hemen. Arkadaşlar iki görevi de 40 dakika bile olmadan tak diye bitirdik. Daha fazla bile kill aldık abi. Ki iyi geçmedi bence. Abi Mage'de görev yapmak görece okçu ve diğer tüm joblara göre çok daha basit diyebiliriz. Ve bunu CUBUN Mage'le yapabiliyorsunuz abi. Arkadaşlar şimdi Mage hakkında ufacık bir konuşayım. Yani gördüğünüz gibi hiç bilmeyen birine göre tık diye bir kere görevi yaptık. Tabii ki de komutçumuzun ve partideki diğer üyelerin de bu konuda büyük katkısı var tabii ki de. Ben zorluk olarak şunları gördüm abi. Uzat vur diyor ya arkadaşlar. Şöyle uzatıp vurduğunuz zaman şu kırmızıya falan denk geliyor herhalde. Bazen vuramıyorsunuz ve o an orası çok fazla kalabalık olduğu için yani mage'iniz animasyona kalktı mı kalkmadı mı anlayamıyorsunuz. Vuramadığınız zaman vuramadığınızı anlamanız biraz uzun sürüyor. Her şey için çok geç olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun dışında hemen staff'a dön deniyor mesela arkadaşlar. Ben şimdi F2'de ya staff'ım. Yani F2'de olduğunu şu an aklımda değil. Skill'leri yeni dizdim çünkü. Neredeydi diye bir anlık düşünüyorum. Bir F2 F3 arasında gidip geliyorum. Öyle zaman kayıpları oluyor. Yine tekleme skill'lerinde hemen F3'e basıp işte buradan skill'lere ilgili yetenekleri kullanmam lazım. Ama maalesef ki Aynı şekilde F3'e basmam aklıma gelmiyor. Direkt beyinden oynuyorum abi. Omurilikten henüz oynayamadım. Okçuda hemencik üçlü beşli yapacağım zaman F3'e, işte leme yeteneği atacağım zaman F2'ye vesaire basıyorum biliyorsunuz. Ama Mage'in yeteneklerini ezberlemem biraz uzun sürebilir. Çünkü ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Onun dışında Mage'i beğendim. Gayet keyifliydi. Toplu şekilde adam öldürmek ayrı bir haz verdi arkadaşlar. Bakalım oynadıkça muhtemelen daha da iyi oynarım. Bu karakteri de güçlendirir miyim emin değilim arkadaşlar. Onu da zamanla yaparız. Başta tanıtmıştım ama söyleyeyim abi. Tekrardan 8 leather setimiz var. <laughs> MP basılı. Mistik var abi. Yani bu çok mantıklı olmayabilir. Emin değilim. Kaos falan yapmak gerekir bence. Çünkü canımız aşırı düşük. Buraya Longevity Belt artı 2 falan yapılabilir diye düşünüyorum. Can gerçekten önemli diye düşünüyorum çünkü arkadaşlar. Bunun dışında da Lunas artı 6 yerine artı 7 Lunas tabii ki de tercih edilebilir ya da Histerial falan alıp daha düşük int isteyen bir staff alıp daha çok HP statı verilebilir. Bunları da zamanla eğer oynarsam tabii ki de bu tarz bilgileri veririm. Size böyle ufaktan mage'ler nasıl görev yapıyor onu göstermek istedim. Partideki diğer üyelerin itemlerine emin değilim ama yani ortalama bir partiydi diyebilirim. Öyle süper itemli değildi bence hiç kimse. Canlarımız genelde aynıydı baktım parti bardan. Yine de görevi çok hızlı bir şekilde yapabildik. Biraz daha şanslı olsaydık ya da biraz daha ben daha iyi oynasaydım. Çünkü bir kişi bile çok fark ettiriyor arkadaşlar. Belki 40 dakika değil de 20 dakika içerisinde tüm görevleri bitirebilirdik arkadaşlar. Gayet güzeldi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başta belirttiğim çekilişe de lütfen katılmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Mage PK videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bir önceki videoda, yani şu videoda yaptığımız çekilişe bakalım kim kazanmış. Bir kişiye 1000 Rise Cash veriyor olacaktık arkadaşlar. 5 gün önce bu videoyu paylaşmıştım. Hemencik abi start diyorum ve kazanan kişi geliyor arkadaşlar. Bastım, bakalım kim gelecek. Hep beraber bekliyoruz. Haydi bakalım. Takipteyiz reis demiş Ercan Ak kazandı. Kankam ekranda zaten Instagram adresimi görüyorsun şu anda. Oradan bana özel mesaj atarak 1000 Rise Cash kodunu alabilirsin kankam. İzleyen herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mage PK videosu gelsin ve eğlendiniz mi vesaire yorumlarda lütfen yazın. Haydi hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.